Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında rafting severler Dicle Nehri'nde buluştu. Şimdi kameralarımızı Diyarbakır'a çevireceğiz. Oradaki atmosferi arkadaşımız Emre Yuncu aktaracak. Emre, nefes kesen bir mücadele var gördüm. Hiç vakit kaybetmeyelim, sözü sana bırakalım.
Görülmesi gereken, buna da değer
Ben de lafı fazla uzatmayayım, hemen görüntülere doğru dönelim Faruk Yağız'la beraber. İşte Diyarbakır'da Dicle Nehri'nin o soğuk sularında belki de ilk kez rafting sporu yapılıyor. Tarihi 10 gözlü köprünün tam ayağının dibinde Dicle Nehri'nde Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında az önce start verildi ve bu nokta itibariyle Diyarbakırlı gençlerin de aslında rafting sporuyla tanışması için Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında böyle bir organizasyon yapılıyor ve şunu belirtelim. Van'dan, Hakkari'den, Şırnak'tan gençler şu anda yarışıyor. Sizler de izliyorsunuz o gençlerin kıyasıya rafting mücadelesini. Avrupa Spor Haftası etkinlikleri 81 il olarak 81 ilde tabii ki düzenleniyor ve 23-30 Eylül tarihleri arasında gerçekleşiyor. Ulusal Herkes için Spor ve Sağlık Günleri sloganıyla o etkinlikler düzenleniyor. O etkinlikler kapsamında da Diyarbakır'da rafting sporu tarihi 10 gözlü köprünün ayağında Dicle Nehri'nin serin sularında az önce başladı ve sizler de görüyorsunuz. Amaç tabii ki gençleri spora alıştırmak, onları sporu sevdirmek ve bu kapsamda da birçok spor etkinliği 81 ilde düzenleniyor. Yine Türkiye Herkes için Spor Federasyonu, Türkiye Rafting Federasyonu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve Diyarbakır Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü etkinlikleri kapsamında bugün bu organizasyon gerçekleşiyor ve etkinliğe de Hakkari, Şırnak ve Van illerinden gelen 87 sporcunun katıldığını söyleyebiliriz. Tabii ki Diyarbakır'da dün de Karpuz Festivali vardı. Bugün apayrı bir etkinlik var. Etkinlikler aslında Diyarbakır'da bu hafta boyunca yine devam edecek ve Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında da Diyarbakır'da Dicle Nehri'nin üzerinde 87 sporcu rafting sporunu gerçekleştirdi ve biz de bu anı sizlere getirdik.